Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Efe adında neşeli bir çocuk vardı. Efe sabahları erkenden uyanır ve güne enerjik bir şekilde başlardı. Bir gün Efe'nin babası ona büyük bir sürpriz yapmaya karar verdi. "Efe, hazır mısın? Bugün seni harika bir yere götüreceğim," dedi babası gülümseyerek. Efe heyecanla zıpladı ve "Nereye baba? Hadi hemen gidelim," diye sordu. Baba ve oğul arabaya binip yola çıktılar. Efe yol boyunca merakla etrafına bakınıyor, nereye gittiklerini tahmin etmeye çalışıyordu. Sonunda büyük bir kapının önüne geldiler. Üzerinde kocaman harflerle Harikalar Diyarı yazıyordu. "İşte burası," dedi babası. "Bugün Harikalar Diyarı'nda unutulmaz bir gün geçireceğiz." Efe'nin gözleri parladı. "Vay canına, Harikalar Diyarı, teşekkür ederim baba," dedi sevinçle. İçeri girdiklerinde rengarenk balonlar, neşeli müzikler ve çeşit çeşit oyunlar Efe'yi karşıladı. İlk durakları devasa bir dönme dolap oldu. Efe, babasıyla birlikte en tepeye çıktığında kasabanın manzarasına hayran kaldı. "Daha neler var acaba?" diye merak etti Efe. Bütün günü eğlenceli oyuncaklarda, pamuk şeker standlarında ve su kaydıraklarında geçirdiler. Efe en çok zıplayan kalenin içinde zıplamayı sevdi. Babası da ona eşlik etti ve birlikte kahkahalarla dolu anlar yaşadılar. Gün batarken Efe ve babası bir bankta oturup dondurmalarını yediler. Efe'nin yüzü yorgun ama mutluydu. "Bugün hayatımın en güzel günüydü baba," dedi Efe. Babası gülümsedi ve Efe'yi kucakladı. "Seninle her gün güzeldir Efe. Senin mutluluğun her şeye değer." Efe babasının sıcak kucağında uyuklamaya başladı. Harikalar Diyarı'ndaki bu muhteşem gün Efe'nin kalbinde sonsuza kadar tatlı bir anı olarak kalacaktı.